Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizden hareketli kitaplarına bakacağız. Bu bir markette açma.
Baştan okuyarak gitmelisin bence Efe. Merhaba.
Neden kıyaya?
Ama şurayı okumadın kenarı.
Kenar okumayacağım.
Direkt o market açtın kapattın.
Olsun.
Hadi oku bakalım.
Okumayacağım.
Ama okuman lazım. Okumak için açtın.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Burada.
Tamam olsun.
Annemin kahvaltımızı yaptıktan sonra kafeye gezmeye çıkardık. Sonra markete açmaya gittik. Sonra gittik.
Evet hadi aç bakalım marketi.
Market kapanmış artık.
Ama sabah oldu, açılması lazım. Hadi aç marketi. Market açıldı. İçinde neler neler var. Hadi geç bakalım. Tamam aldın, geçebilirsin. Bu ne? Bitti mi?
Evet.
Hayır. Şimdi ikinci sayfadayız. Market alışverişini yaptık.
Kahvaltıdan sonra bir sandal
Hadi salla bakalım. Piu, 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 piu.
uçacağım.
Uçtum. Hadi geç bakalım diğer sayfaya.
Diğer sayfada bitiyor mudur?
Az kaldı. 3 sayfan kaldı.
Bitmiş.
<laughs> Hayır. Şuradaki sayfa ne olacak? Burada ne yapıyorlarmış?
İşte yüzmeye geldik. Hadi birlikte yüzelim. Yüzemiyorum anne.
Bakayım. Yüzüyor işte bak çocuk suyun içinde.
Bak.
Tamam hadi diğer sayfa.
Diğer sayfada bitmiş.
Oku bakalım. Şurada da yazı yazıyor.
Otobüse binip eve gidiyoruz. Güle güle.
Bay bay.
Biniyor, biniyor, biniyor.
Ne yazıyor biliyor musun? Artık otobüse binip eve dönme vakti. Karnın da acıkmış. Yemekten sonra da oturup biraz kitap okuyacakmış. Burada ne yazıyor peki?
Ben okuyamam.
Okuyamaz mısın? Tamam, bize okuduğun için teşekkür ederiz. Görüşürüz Efe.
Görüşürüz.
Teşekkürler.